Merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Mayıs 2022 günlerden Cuma. Ay Oğlak Burcu'nda güne başlıyoruz ve öğleden sonra Ay Kova Burcu'na geçecek. 2,5 gün boyunca Kova Burcu'nda kalacak. Ay Kova Burcu'ndayken biraz daha duygusal konulara mesafeli yaklaşabilen, olaylara daha objektif bakabilen tarafımız açığa çıkar. Yani daha hümanist olmayı da becerebiliriz aynı zamanda. Yani böyle biraz daha yukarıdan, tepeden gözlemleyip olayların bizi nasıl etkilediğini, neden böyle etkilediğini anlayabiliriz ve insanlara karşı eşit mesafede durmayı başarabiliriz. Yine Kova burcu sosyallikle çok alakalı, daha sosyal, daha dışa dönük, daha arkadaşlarımızla vakit geçirebileceğimiz ortamları destekler ayın Kova'da olduğu günler. Ay Kova'dayken hava kapalı da olsa açık da olsa güneş ışınları bizi normalden daha fazla etkiler. O yüzden havalar da yavaş yavaş ısınmaya başladığına göre güneş kreminizi ihmal etmeyin. Hava kapalı, güneşten bir zarar gelmez diyerek kendinizi aldatmayın. Ayın hava elementinde olduğu günlerde güneş bizi daha fazla etkilemekte arkadaşlar. Gelelim açılara. 03.31'de Ay Kuzey Ay düğümü üçgenimiz var sabaha karşı. Geleceğe yönelik bir projeksiyon bu aslında. Ne demek istiyorum burada? Geleceğe yönelik ihtiyaçlarımızın neler olduğunu daha iyi anlayabileceğimiz bir güne başlıyoruz burada belli ki. Ve bu sabaha karşı rüyalarımıza yansıyabilir ya da birden uyanıp bir fikirle, bir bilgiyle uyanabiliriz ama her halükarda böyle bir anlama, kavrama var. İhtiyacım ne? Kendimi nasıl yönlendirmeliyim? Geleceğe yönelik ne gibi hazırlıklar yapmalıyım? Farkındaysanız hep böyle bir geleceğe vurgu yapıyorum son zamanlarda. Çünkü tutulmaya yakınken özellikle bu etkiler normalden biraz daha fazla hayatımızın içinde oluyor. 04.32'de Merkür'le Jüpiter'in arasında bir sekstil açı var. Tüm günümüzü olumlu etkileyen bir gösterge bu. Özellikle geçmişe dönük düzeltilmesi gereken işlerde bize yardımcı olan çabuk sonuçlar sağlamamızı, çabuk sonuçlar almamızı sağlayan bir gösterge. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım, onun için takılıyorum zaman zaman. Hafif böyle grip gibiyim. Onun için önemli işlerinize eğilin ve onları tamamlamaya çalışın. Tüm gün boyunca etkili bu açı üzerimizde. Bu aynı zamanda bir dilek saati. Sabah 4 ile 4.30 arası geçerli. Ne gibi dilekler için etkili olduğunu dünün videosunda, 19 Mayıs videosunda anlattım. Oradan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sabah 07.40'da Ayın Neptün'le bir sekstil var. Ay Neptün sekstili Daha yaratıcı tarafımızı ortaya çıkarıyor. Sabah saatlerinde kalkmamızı biraz zorlaştırabilir. Ama biraz böyle sanki hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz algısını oluşturur. Bu algı çok yanıltıcı değil çünkü neden? Aynı anda yani birkaç saat sonrasında ayın Mars'la bir sekstil var. Bu da bizi enerjik kılıyor. Dolayısıyla hayallerimizin peşinden koşmamız için bize yardımcı olan bir gösterge diyebilirim. Demek ki sabah saatlerinden öğle saatlerine kadar aslında biraz da böyle hayallerimizin peşinden koştuğumuzu hatırlatan enerjik bir günün içinde olacağız. 13.23'te Ay-Plüton kavuşumu var. Bu da öğle aslında bütün günü etkileyen bir açı diyebilirim. Öğle saatlerine yakın gerçekleştiği için. Ay-Plüton kavuşumu konsantrasyonumuzu artıran bir gösterge. Daha güçlü odaklanabilmemizi sağlayan bir gösterge. Merkür-Jüpiter sekstilde birleşince çok iş çıkarabileceğimiz, netice alabileceğimiz göstergeler burada harekete geçmiş oluyor. 14.59'da Ayın Güneş'le bir üçgen açısı var. Ay-Güneş üçgen açısı çok güzel bir açıdır, çok olumlu bir açıdır ve insani ilişkilerimizde yol almamız gereken konularda ilerlememize yardımcı olabilir. Dolayısıyla konuşarak, anlaşarak çözülmesi gereken konularda bize destek olur. İletişimin önünü açar ve kolay iletişim halinde oluruz insanlarla. Aynı zamanda eğer barışmak istediğiniz birisi varsa veya konuşarak halletmeniz gereken bir işiniz varsa ve bununla ilgili bir sıkıntınız varsa saat 14.59 civarında dilekte de bulunabilirsiniz bununla ilgili ya da bir olumlama yapabilirsiniz. 15.52'de Ay Kova burcuna geçecek ve Ay Kova burcuna geçtikten sonra 2,5 gün burada kalacak arkadaşlar. Nasıl olduğunu da başta anlattım Ay Kova burcu enerjisini. 18.11'de Ayın Merkür'le üçgeni var. Bu da güzel bir açı. Bakın burada hep zihnimizi, becerimizi, vücut enerjimizi destekleyen göstergeler hep devrede arkadaşlar. Ay Merkür üçgeni de zihinsel olarak anlamamızı, kavramamızı ve ellerimizle ortaya koyduğumuz işleri, becerileri artıran bir gösterge. Yani ellerimiz daha becerikli, daha yaratıcıyız, daha sonuç alabiliyoruz, bir şeyler üretebiliyoruz. Üretken yapıyor bizi burası. Günün son açısı ise 18.53'te Ay Jüpiter sekstili. Bu da bir dilek saati 18.53. 18.50 ile 19 arası dilekte bulunabilirsiniz. Türkiye saatiyle bu saatlerin hepsi. Bolluk, bereket dileyebilirsiniz. Özellikle çoğalmasını istediğiniz ne varsa, genişlemesini, büyümesini istediğiniz ne varsa onunla ilgili dileklerinizi destekleyen bir saat bu. Evet arkadaşlar, güzel bir gün gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.